Bir narsist ne yaptığını biliyor mu? Bir narsist yaptıklarının farkında mı? Eylemlerinin sizi nasıl etkilediğini biliyorlar mı? Bu en sık sorulan sorudur. İki ayrı duruma bakalım. İlk durum siz ve narsist arasındaki ilişkiyle ilgilidir. İkinci durum narsist ve dünyanın geri kalanıyla olan ilişkiyle ilgilidir. Narsistle aranızdaki ilişki söz konusu olduğunda istismar oldukça açık. Sizi açıkça manipüle ediyorlar, size hakaret ediyorlar ve ellerinden gelen her şekilde sizi istismar ediyorlar. Fiziksel olsun, zihinsel olsun, duygusal, psikolojik, finansal olsun vesaire. İçlerindeki şeytanı size gösterirler. Varlıklarının her gözeneğinden kötülük fışkırır ve bütün kötülükleri size yaparlar. Ancak narsistler dünyanın geri kalanı arasındaki ilişki söz konusu olduğunda bir maske takarlar. Tanımadıkları insanlara olabilecekleri en çekici, zeki ve şefkatli insan olduklarını iddia ederler ve tüm bunları imajlarını korumak için yapıyorlar. Yani narsistler maske takarlar dışarıya karşı. Her şeyleri yalan. Gerçek şu ki romantik ilişki dışındaki ilişkiler veya mutlak kontrol sahibi oldukları ilişkiler söz konusu olduğunda farklı davranırlar. Bu bize seçimleri hakkında ne söylüyor? Elbette narsist ne aradığına ve kiminle uğraştığına bağlı olarak farklı davranma seçeneğine sahiptir. Davranışlarını değiştirirler, tavırlarını değiştirirler, kendilerini sunma biçimlerini ve hatta konuşma biçimlerini değiştirirler ve hatta size asla göstermedikleri duyguları taklit etmeye çalışırlar. Evet, bir narsist ne yaptığının farkındadır. Çünkü öyle olmasaydı diğer insanların önünde veya çevresinde farklı davranmazlardı. Bir kolunuz bağlıysa bağlıdır. Bir seferde hareket ettirip diğer seferde hareket ettiremezsiniz. Şu anda bağlı. Bağlıysa bağlı demektir. Aynı şey narsist için de geçerli. Davranışlarının ve eylemlerinin sizi nasıl etkilediğinin tamamen farkındalar. Sözde sahte empati yeteneğine sahiptirler. Dışarıya karşı empatik gibi davranırlar ama gerçek öyle değildir. Narsistle tanışabilir ve kendinizi en çekici, en zeki, en sevecen ve en tatlı insan gibi hissedebilirsiniz. Hepsi sadece bir maskedir. Yaptıkları her şey bir seçimdir.